Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin oyuncularının muhteşem görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Yeni sezona büyük bir merakla başlayan, büyük bir heyecanla başlayan oyuncularımızın en özel görüntülerini, en güzel karelerini ve sette olan muhteşem eğlence dolu anlarını sizlere sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım hazırladığım videoları beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri sizler için bölüşmemi istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.